Başrahip üçüncü Pasebakhaennuit, üçüncü Psusennes, Milattan önce dokuz yüz yetmiş altı dokuz yüz kırk üç. Başrahip üçüncü Pasebakhaennuit, Eski Mısır'ın yirminci Hanedanlığı'nın son döneminde Yukarı Mısır'ı yöneten bir askeri lider ve rahipti. birinci Pinedjem'in oğlu ve halefi olarak Amon Başrahibi olarak görev yaptı ve on birinci Ramses'in saltanatının otuz üçüncü yılında Firavun'un yönetme yetkisini Aşağı Mısır'la sınırlayarak Yukarı Mısır'ı Teb kentinden yönetti. üçüncü Pasebakhaennuit'in hayatı ve saltanatı hakkında kesin bilgiler bulunmamaktadır. Bazı kaynaklar onun on birinci Ramses'ten önce hüküm sürmüş olabileceğini, bazıları ise onunla aynı anda veya sonra hüküm sürmüş olabileceğini öne sürmektedir. üçüncü Pasebakhaennuit'in Firavun olduğunu iddia ettiği kanıtlar arasında, Teb'teki Karnak Tapınağı'nda bulunan bir duvar kabartması, bir mumya bandajı ve bir heykel parçası sayılabilir. üçüncü Pasebakhaennuit'in en önemli eylemlerinden biri, Aşağı Mısır'da on birinci Ramses'e karşı isyan eden Libyalı prenslerle savaşmak için Nil Nehri boyunca güneyden kuzeye doğru ilerlemekti. üçüncü Pasebakhaennuit, isyancıları yenmeyi başardı ve Firavun'un otoritesini yeniden sağladı. Ancak bu zafer, Mısır'ın bölünmesini önleyemedi. üçüncü Pasebakhaennuit, Teb'e geri döndü ve Yukarı Mısır'ın yönetimini elinde tuttu. üçüncü Pasebakhaennuit'in ölümünden sonra yerine oğlu birinci Amenemope geçti. birinci Amenemope de Amon Başrahibi ve Yukarı Mısır'ın yöneticisi oldu. birinci Amenemope'nin ardından Osorkon, Siamun ve ikinci Psusennes gibi Amon başrahipleri geldi. Bu rahipler, yirminci Hanedanlığın sonunu getiren ve yirmi birinci Hanedanlığın başlangıcını oluşturan bir dönemde Mısır'ın siyasi ve dini gücünü ellerinde tuttular. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.